Çok fazla derece öğrencisiyle konuştum. Çok fazla başarı hikayesi çektim ve konuştuğum neredeyse her derece öğrencisi şunu söyledi bana. Deneme çözmek çok önemli. Deneme çözmek çok önemli. Deneme çözmeyi aksatmamalısın falan filan. Çok klasik şeyler zaten biliyorsun. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Sana da aynı şeyi söylüyorlardır. Peki senin sürecindeki yeri ne olmalı deneme sürecinin? Bundan bahsedeceğiz bu videoda. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu video genel bir video. Diğer videolarım gibi. Ben senin özel bir koçluk görüşmesi yapmıyorum. Şundan dolayı söylüyorum şunu. Şimdi deneme çözüp çok fazla deneme çözüp başarıya ulaşanı da çok gördük. Çok fazla kolay deneme çözmeyip başarıya ulaşan birkaç kişi de gördük. Yani bu genelleşebilen bir şey değil. Ben şimdi bant bant, net bandına göre sana uygun tavsiyeler vermeye çalışacağım. Ancak dediğim gibi kendine uygulanan sistemi, kendine uygulanan yöntemi bulman gerekiyor. Çok deneme çözmek seni rahatlatıyorsa, senin yanlışlarını kapatmana yardımcı oluyorsa o ayrı bir yöntem ama çok fazla deneme çözmek seni moral bozukluğuna götürüyorsa, yanlışlarını kapatmana yardımcı olmadığı gibi bir de seni strese sokuyorsa o ayrı bir şey. Yani aslında burada şunu söylemeye getiriyorum. Denemenin bizim sürecimizdeki yeri tartışılmaz. Kesinlikle çok önemli bir yeri var. Bence kesinlikle süreç içerisinde önemli bir yere sahip olmalı. Ancak suyu çıkartılmamalı. Şimdi aslında bunu örnekler vere vere açıklayacağım sebepleriyle beraber. Başlayalım bakalım. Genel T Y T denemelerinin tempomuzdaki yerine değineceğim öncelikle. Net bantlarına göre bunu söyleyeceğim. Yani genel bir öneride bulunmayacağım. İşte haftada bir çöz şu anda şey olarak. Yani çünkü ben T Y T denemesinin özellikle birazdan bölüm denemelerinden de bahsedeceğim. Bant bant ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bulunduğun seviyenin haftada ortalama çözmen gereken deneme sayısında oldukça önemi var bence. Çünkü bildiğin ve bilmediğin şeyleri gösteriyor aslında olduğun net seviyesi. Şimdi başlayalım öncelikle. sıfır altmış bandından başlayalım. Şimdi sıfır altmış bandı yani elli olabilir, altmış olabilir, altmış iki de olabilir. Yani hani o da olsun. otuz olabilir, on olabilir. Yani şimdi bu ne demek bu bantlardaysan? Sen çoğu şeyi bilmiyorsun abi. Sen sınavın yarısından fazlasını yapamamışsın. Sınav yüz yirmi soru biliyorsun. Yarısından fazlasını kaçırmışsın. Okey, seviyeni görmek, şu anda bulunduğun yeri görmek ve genel olarak yapman gereken şeyleri kestirebilmek adına ilk aşamada, ilk aşamada birkaç tane deneme çözmek mantıklı olabilir. Ama sonrasında bence ilk iki üç hafta, üç dört hafta denemeye dokunmamak lazım. Bu seviyelerdeysen. Çünkü dediğim gibi yani sen Türkçeden işte dil bilgisi bilmiyorsun muhtemelen sıfır altmış yedi yapıyorsan. Fen zaten yok, sosyal yok büyük ihtimal. Matematikte temel sorular dışında çok fazla şey yapamıyorsun demektir. Yani o yüzden soru bankası çözerek geliştirebileceğin çok şey var. T Y T konularını tespit edip genel olarak oradan baştan sona ilerlemek, ilk iki üç hafta kendini buna vermek bence mantıklı olacak. Hem bu senin de aynı zamanda şimdi hafta hafta çözersen büyük ihtimal çok büyük gelişim sağlamayacaksın. Her hafta çünkü öyle o kadar doğrusal artmıyor netler. Ama iki üç hafta kendini verdiğin zaman, denemeden uzaklaştığın zaman ve sonrasında bir, bir anda çözdüğün zaman artış daha fazla gözükecek. Bu da seni aslında daha çok morallendirecek. Tamam, okey. sıfır altmış bandı için bu şekilde. Yani kısaca özetleyecek, özetlememiz gerekirse iki, üç, üç, dört hafta çok fazla dokunmayıp denemeye, sonrasında bir sonraki bantlara geldiğin zamanki tavsiyelere uyarak devam etmeni tavsiye ederim. altmış yetmiş beş veya yetmiş beş doksan bandı, yani altmış doksan bandı için aslında ama ikiye ayrı genel parta böldüm onları. Şimdi burada da eksikler bir tık daha az evet ama hala fazla. Yani sen şu anda hala en az otuz tane soruyu yapamıyorsun bu bantlarda olduğuna göre. Şöyle düşün, her sınav bilmediğin otuz kırk tane senin bilgi var. Daha test kitaplarında görmediğin, yani konu anlatımı çalışmış olsan dahi söylüyorum. Konu anlatımını bitirmiş olsan dahi söylüyorum. Senin yapamadığın şeyler var. Bak burada fark ettiysen konuları bitirdikten sonra haftada iki, haftada üç demedim bak. Netlerine göre ilerliyorum. Konuları bitirmiş olsan bile sen seksen net yapıyorsan demek ki bitirmemişsin abi. Demek ki yeteri kadar soru bankasından pratik etmemişsin. Hala unutuyorsun demek ki. Yanlış yapmanın sebebi konuyu öğrenmemek sadece değildir. Öğrendiğin konuyu akılda tutamamak, pratik etmemek de aynı zamanda yanlış sebebidir ve bu denemeyle çözülmez. O yüzden denemeyi abartmamak lazım bu seviyelerde kısacası. Bence bir iki haftada bir deneme çözmek bu net seviyelerinde mantıklı olacaktır. Hala yoğun konu çalışmasına devam edilmeli. Aynı zamanda formu korumak için. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi ben birazdan bölüm denemelerine geçeceğim. Yani abi hiç mi deneme çözmeyeceğiz bu sürede? Hayır. Birazdan zaten bahsedeceğim. Bol bol bölüm denemesi çözerek biz formumuzu koruyoruz aslında. O yüzden deneme, genel denemeyi o yüzden abartmaya gerek yok diyorum aslında. Bu arada bugün denemelerden konuşuyoruz. Sana aynı zamanda güzel bir deneme setinden de bahsetmek istiyorum. K R Akademi'nin Şöhretler Karma deneme setleri. Şimdi burada aslında güzel setler var. Yani A Y T deneme setleri var, T Y T deneme setleri var, sosyal var, matematik bölüm denemesi, Türkçe, fen. Hatta burada da göstermek istiyorum sana. Bu şekilde deneme setleri var şu anda ama gözükmüyorum. Ha. Şimdi bak genel olarak özel, özellikleri de şöyle, yani biliyorsun biz burada deneme çözmenin zaten yayına ayırt etmeksizin bir sürü farklı yayından bir sürü farklı soruların görülmesini öneriyor. Herkes öneriyor zaten. Bu deneme setinin de aslında özelliği şu olmuş. kırk tane farklı hoca tarafından hazırlanan sorular bulunuyor denemenin. Yani bak burada görüyorsun bir sürü hoca var. Mesela Ertan Sinan Şahin benim gözüme çarpmıştı. Yani burada kırk tane farklı hoca, her denemenin şeyinde farklı hocalar var. Mesela bak burada da denemeyi kimler yazmış diye bir sürü hoca gözüküyor. Farklı hocalar tarafından hazırlanmış farklı sorular görme açısından önemli bir deneme seti olmuş. Denemeler birebir sınav ebatında ve aynı zamanda sonlarında da optik var senin kullanman için bu şekilde. Bu deneme setleri aynı zamanda son beş yıldaki soru çeşitleri incelenerek oluşturulmuş. Yani içerisinde bolca görsel ağırlıklı sorular da var. Özellikle matematik kısmında biliyorsun biz önemsiyoruz bu kısmı. Yeni nesil soru geyiğini çok fazla önemsediğimiz için hatta göstermek istiyorum. Bak bütün sayfa sorularla dolu. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Şimdi matematiğin bölüm denemesi kısmında klasik sorulara da rastladım ben. Yani aynı zamanda pratiğini geliştirmek ve klasik sorulara aşina olmak da istiyorsan aynı zamanda içerisinde klasik sorular da var. Yani mesela şu şekilde görebileceğimiz temel sorular, Ö S Y M'nin de sorduğu temel sorular ve aynı zamanda senin temel atmanı sağlayabilecek sorular da var bölüm denemesi setleri, setinde özellikle. Detaylı video çözümünden bahsetmiyorum bile zaten. Detaylı soru çözümü bütün deneme setlerinde mevcut şu anda. Benim ilgimi çeken bir farklı şey de şu oldu aslında diğer denemelerden belki de farklı olarak her denemenin sonunda bir deneme karnesini görme şeyim var. Türkiye genelinde kaçıncısın başlığı altında. Q R kodu oku-, okutup optiğini giriyorsun ve aslında hangi konudan kaç, kaç soru gelmiş, bu işte ka- kaçıncı olmuşsun, sıralama içerisinde kaç sorun kaç yanlışın var, bunu senin için sistem hesaplıyor. Bu da aynı zamanda senin insanlar arasında sıralanmanda ve hangi konudan yanlış yaptığını görmende sana yardımcı oluyor. Zaten bol bol deneme çözdüğümüz bu süreçte aslında bu K R Akademi'nin Şöhretler Karması denemeleri de senin sana süreç içerisinde yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tamam, bir üst banda geçelim. doksan yüz beş veya doksan yüz on bandı. yüz beş yüz ona da çok fazla bir sınır çizemedim. Şimdi bu bantlarda artık iyisin, fena değilsin. Bilmediğin şeylerin sayısı oldukça azalmış. Ama bence gene de full denemeye abanmaman lazım. Yani şöyle bir örnekle açıklamak, açıklamak istiyorum bunu da. Şimdi atıyorum sen canlıların yapısı olan temel bileşenler.
Her gün bir tane deneme çözdüğünü düşün. Sadece sadece T Y T denemesi çözüyorsun. Ya benim T Y T'den yaptığım tek şey o artık abi. Ben yüz bandına geldim, yüz beşim artık. Full deneme çözüyorum dediğini düşünelim. Şimdi canlıların yapısında olan temel bileşenleri sen her denemede iki tane olsa ki yok yani var olsun diye düşünelim. yedi kere ikiden on dört tane soru çözüyorsun sen hafta boyunca, bir haftada. Ama onun yerine otursan temel bileşenlerden üç tane test çözsen bir biyoloji seansında yirmi otuz soru çözeceksin. iki katı kadar fazla soru çözeceksin. üç tane test çözmene bakacak temel bileşenler. Yani şuna getiriyorum. Ben sadece deneme çözerek tekrar ederim, pratiğimi korurum, formumu korurum demek doğru bir anlay- anlayış olmayabiliyor bu bantlar için. Bol bol soru çözmeye devam etmek gerekiyor. Çünkü soru çözdüğün zaman aynı soru tipinden bir sürü soru görebiliyorsun. Deneme çözdüğün zaman değil. Denemenin olayı, deneme tabii ki tekrar etme anlamında da bize katkı sağlar ama asıl olayı tekrar değildir. Formu, kondisyonu korumaktır aslında. Bilginin taze kalmasını soru çözmek sağlar genel olarak. Gene bir tabii ki somut bir şeyler söylememiz gerekirse haftada bir iki deneme fena değil bence. Sınava üç dört ay kala haftada iki üç, bir iki ay kala da haftada artık üç dört deneme yapıp sonrasında bir iki hafta deneme komasına girip, yani her gün T Y T denemesi çözüp, her gün A Y T denemesi çözüp süreç kapatılır. Dediğim gibi bölüm denemelerinden daha bahsetmedim. Gelelim son bandımıza, yüz on yüz yirmi bandı. Öncelikle bu videoyu izliyorsan teşekkür ederim bana güveniyorsan bu seviyelerde olmana rağmen. Şimdi bir önceki banda benzer bir durum ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu bantlarda olan insanlar genelde artık doyumsuzlaşıyor bir süre sonra. Yani hep yüz on beş yapıyorum abi. Şimdi ben oturup T Y T soru bankası mı çözeceğim? Problem sorusu mu çözeceğim diyor. E haklı, çok da bir şey söyleyemiyorsun. Ya da işte mezun olmuş var birkaç tane konuştuğum. Yani talihsiz bir şekilde mezuna kalmış ama konuların hepsini bilen zaten yüksek net yapan kişiler de olabiliyor. Ya haftada üç dört T Y T, dört beş T Y T olabilir. İstersen her gün T Y T denemesi de çözebilirsin. Senin canını çok sıkmayacaksa ki dediğim gibi sıkma potansiyeli var ilerleyen süreçte. Altını çizeyim. Ya da onun yerine haftada iki üç bir iki deneme yapıp yanında işte hızlı T Y T, hızlı tekrar kampları, tüm konuların baştan bitirilmesi, kamp çözümü. Mesela bir tane kamp videom var, oradan inceleyebilirsin. Şurada bir yerde T Y T bitirme kampını uygulayabilirsin hızlı bir şekilde. Artı haftada bir iki deneme şeklinde de gidebilirsin. Bu birazcık senin inisiyatifine kalmış. Bu seviyeye gelmeyi nasıl başardıysan bu seviyeyi korumak için yapman gereken şeyler aslında benzer olacaktır. Ve aynı zamanda biliyorsun hep T Y T konuştuk ama senin önünde şu anda A Y T de olacak. A Y T'ye ağırlık vermen, T Y T'yi de birazcık arka plana atman çok da sıkıntı yaratmayacaktır. Tamam, şimdi genel denemelerin tavsiyeleri bu şekilde. Şimdi bölüm denemelerine geçmek istiyorum. Bölüm bölüm konuşalım. Şimdi Türkçeden başlayalım. Öncelikle Türkçe. Net bandından çok fazla bahsetmeyeceğim. Burada şundan bahsedeceğim. Seri denemelere geçmeden önce, yani haftada dört beş Türkçe bölüm denemesi çözmeden önce dil bilgisi kesinlikle halledilmeli. Bak normalde senin görüşün açıktır derim. İşte genele işte sen kendini uyarlayabilirsin derim ama bunu da söylemiyorum abi. Dil bilgisini bitir. Seri denemelere geçmeden önce. Dil bilgisi hızlı biten bir şey. Zor bitmez. Birinci sınıfın başından beri biz dil bilgisi görüyoruz abi. Bahane kabul etmenin yeri yok burada. Başta oku bitir iki üç haftada, dört beş haftada, bir ayda bitir, iki ayda bitir, her neyse ne kadar sürede bitiriyorsan sonrasında seri bölüm denemelerine geç. O sürece kadar haftada bir iki tane atabilirsin bitirene kadar. Yani bütün konuları bitirene kadar. Hakkını verirsen sürecin, yani dil bilgisini gerçekten hakkını vererek bitirirsen zaten ve paragrafın da temel sorularına çalışırsan bu sürede, yani dil bilgisini bitiriyorken paragrafın temel yapısına da çalışırsan zaten yirmi beş otuz görmen lazım. Yani bu bir gerçek yani çünkü dil bilgisi zaten on on beş soru, on soru ediyor. E geriye kalan on on beş paragraf sorusunu da yapısından halledersen yirmi yirmi beş otuz net görmen lazım.
Sonraki süreçte dört beş bölüm denemesine geçilebilir artık haftada. Ancak bence kesinlikle bölüm denemesi sadece bölüm denemesiyle değil, aynı zamanda paragraf artı karma dil bilgisiyle de gidilebilir. Daha demin o temel bileşenler örneğinde verdiğim gibi, yani sen şimdi yazım kurallarını her gün bir tane bölüm denemesi çözsen totalde o hafta on beş kez göreceksin. Onun yerine bir tane, üç tane yazım kuralları test çözsen otuz soru göreceksin yazım kurallarından. Aynı şey değil. O yüzden karma test çözümü yapmamız gerekecek. Özellikle sıkıntı çektiğimiz denemelerde, sıkıntı çektiğimiz konularda. O yüzden bölüm denemesini tamamen haftada yedi gün abartmamak lazım. Yani diğerini yabana atmamak lazım en azından. Şimdi matematik, Türkçe ile paralel problemlere gelene kadar, yani biliyorsun matematiğin bir konu ilerleme sırası var. Problemler ortalarda yer alıyor. Problemler konularına kadar gelene kadar, temizleyene kadar haftada bir iki bölüm denemesi. Problemlerden sonra haftada iki üç bölüm denemesi. Olasılık kısmından sonra da, yani olasılık en son konumuz çünkü. Haftada üç dört bölüm denemesi çözerek gidebilirsin sürece. Ancak matematik böyle hani bu kadar klasik bir şablonla anlatılabilecek bir şey değil. Çok zorlaşan bir şey olduğu için şimdi burada yanlış tespiti önemli. Hatta üzerine gideceğin sorunun tespiti önemli. Yani denemeleri çözüyorken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Şimdi dediğim gibi biz normalde sadece yanlışa bakıyoruz. Ya bak bunu bilmiyorum, bunu yapamadım, bunu yanlış yaptım. Halbuki aslında bizim bakmamız gereken başka şeyler de var. Hangi soru tipinde özellikle dikkat hatası yapıyorsun? Hangi soru tipine daha çok vakit harcıyorsun? Bak çok önemli T Y T matematikte bu. Yani sıkıntıyı sadece bilmediğin ve yanlış yaptığın şeyler oluşturmuyor. Hatta küçük bir kısmını oluşturuyor. Genelde büyük bir kısmı çok vakit harcadığın sorular oluyor. Bir mutlak değer sorusuna çok mu vakit harcadın? Bu bir sıkıntı. Demek ki mutlak değerden test çözmen lazım. Yani soruyu yapabiliyor olman senin orada es geçip halloldu diyebileceğin bir şey değil. Ben mesela kendi sınavlarımdan hatırlıyorum. Ben soruyu yaptıktan sonra yanında bir böyle çizgi atardım. Buna sonrasında bak derdim ve o konuya çalışırdım. Yani soruyu ben doğru yapacağımı biliyorum abi. Cevabı doğru. Hatta mesela sallayarak tutturduğum sorularda da bunu yapardım. Yani biliyorum cevap bu. Evet doğru ulaşamadım ben ama cevap bu, biliyorum yani. Bir yerden sonra bir altıncı his oluşuyor. Spider-Man hissi oluşuyor. Yani o tamam cevap bu ama ben sonrasında dönüp bakacağım dedim. Baktım. Yani matematikte özellikle bu önemli. Dediğim gibi bu prensipler uygulanabilir bölümlerimiz kısmında da. Ve ben bol bol problem çözümünü bütün konular bittikten sonra da şiddetle öneriyorum. Yani günde on beş yirmi eğer sıkıntı varsa, hala sıkıntı varsa öneriyorum. Şimdi T Y T Fen artı sosyale geçelim. İkisini de beraber tutuyorum. Şimdi süre kalması açısından buradaki pratik de çok önemli. Yani ben T Y T Fen artı sosyali sadece tekrar anlamında, bilgilerim taze kalması anlamında değil, aynı zamanda kondisyon kazanmak anlamında da çok önemli buluyorum. Çünkü genelde matematiğe süremiz yetmediği söyleniyor ama aslında T Y T Fen artı sosyale harcadığımız vakti daha da azaltabilirsek matematiğe ayırmamız gereken has vakti ayırabiliriz. Şimdi senin matematiğe seksen dakika ayırman gerekebilir. Yani sorular zor olursa yetmiş beş seksen dakika. E şimdi senin ona seksen dakika ayırabilmen için sınav yüz otuz beş, yüz otuz beş dakika. E, Türkçe'ye otuz beş kırk dakika ayırsan sosyali senin yirmi yirmi beş dakikada çözmen lazım. Sen şimdi fen sosyali kırk dakikada çözüyorsan bu vakit kaybıdır. Buradan kısman lazım. O yüzden onun için de T Y T fen sosyal denemelerinin pratiği çok önemli bence. otuz otuz beş dakika iyi bir süre bence ama dediğim gibi şimdi sen matematiği hızlı çözüyorsan bu değişir. Yavaş çözüyorsan bu değişir. Çok fazla genelleştiremiyorum. Tabii şimdi şöyle de bir şey var. Şimdi sosyalin çok sıkıntı olabilir. Hala çözeyim Mi Can? Bence çöz. İleride sosyal çalışması da yapacaksın zaten, özellikle son sürece doğru. Yapacağın öncelikli konuları görmen açısından senin için güzel olur. Yani yaptığın yanlışlara sosyalliğe bak tabii ki, doğrularını öğren ama yaptığın konuları tespit et ve yanlarına tik at o konuların. Bu konudan şu kadar yanlışım çıktı bu denemede. Bu kadar çıktı. Zaten birkaç tane on on beş denemeden sonra bazı konuların yanlarındaki tikler çok fazla uzayacak böyle. Ha diyeceksin tamam okey, bu konuya ben ilk çalışacağım o zaman. Sosyal çalışmaya başladığım zaman. Yani bunu görmek açısından şimdiden sosyal denemesi çözebilirsin. Sosyalin yanında fen de sıkıntıysa, yani yarım yamalaksa senin için şu anda, o zaman fen sosyal denemeleri bir tık bekleyebilir. Çünkü sen şimdi kırk sorunun yirmisini zaten bilmiyorsan çok da fazla bir anlamı yok. Yani süre anlamında da bir anlamı yok. O yüzden birazcık askıya bırakılabilir. Ama eğer konuların ortalama özellikle fende yüzde yetmiş seksenine hakimsen ben başlamanı öneririm. Yani bilmediğin konular olsa da geçmeyi öğrenirsin. Bu da önemli. Yani sosyalde bilmediğin konuları inatlaşmamak lazım. Bilmiyorsan hatırlamıyorsundur abi. Hatırlama gibi bir imkanı yok sınav esnasında. Lan neydi bu deyip hani şey yapabileceğim bir şey değil. O yüzden inatlaşmamayı öğrenmek açısından da önemli. Şimdi genel olarak bölüm denemesi ve genel denemelerin çözüş tavsiyeleri, çözüş tempolarının tavsiyeleri bu şekilde. Şimdi ben aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Buradan notumu aldım, oraya bakıyorum bu arada. Şimdi Türkçe ve mat beraber çözülebilir bir süre sonra. Süre anlamında kondisyon kazanmak için. Yani ikisini beraber, yani ayrı ayrı çözüyoruz ya, beraber birleştirebilirsin. Özellikle T Y T pratiğini kazanmak için. ALES'ler aralara yedirilebilir. Yani özellikle Türkçe. Yani canın sıkılırsa her gün bölüm denemesi çözmekten araya bir ALES atarsın. Araya bir işte paragraf artı karma dil bilgisi atarsın. Kendini tazelersin ama ALES'ler senin çözüş kapasiteni ve hızını geliştirmek açısından da mantıklı olacaktır. Çarpı iki Türkçe çarpı iki mat iki deneme, mat bir denemesi kondisyonu arttıracaktır özellikle. Onu da söyleyebilirim. Yani Türkçe denemelerini beraber, mat, mat bir denemelerini beraber iki tane arda arda çözersen bünye senin o iki tane Türkçe denemesini beraber çözmeye alışacak. İki tane mat bir denemesini beraber çözmeye alışacak. Gerçek sınava geldiğinde bir anda tak kırk tane soruya inecek, seksen soru. O yüzden daha hızlan, hızlanmış gibi hissedeceksin kendini aslında. Kondisyon kampımı uygulayabilirsin. Benim bu şurada bir yerde görürsün. Geçen sene paylaşmıştım. O kampta senin aynı zamanda netlerini kademe kademe arttırma ve anlayışını, sınava hazırlığını kademe kademe, kademe kademe arttırma konusunda sana yardımcı olacağını düşünüyorum. Son olarak da bu olduğumuz denemelerin yanlışlarını nasıl tespit edeceğiz, nasıl öğreneceğiz doğrusunu, bu çok önemli. Yani şimdi deneme oluyoruz ama tabii ki en önemli kısım daha demin de bahsettiğim gibi işte hangisine çok soru harcıyorsun, vakit harcıyorsun, hangisine daha çok dikkat arası yaptın, hangisini bilmiyorsun, hangisini bilmene rağmen yapamadın gibi şeyleri cevaplamak oluyor. Bunun için de deneme yanlışı videosunu şuradan bir yerden izleyebilirsin. Deneme analiz videosunu. Son olarak A Y T'den fazla bahsetmedim Can. A Y T'den fazla bahsetmedim çünkü daha şu anda şu anki süreç, süreç için erken. Yani hani A Y T konuları daha yeni yeni bitmeye başlanıyor. Ancak genel olarak söylemem gerekirse bütün A Y T konuları bittiyse şu anda yavaş yavaş bölüm denemeleriyle başlayıp, yani A Y T matematik ve A Y T fen denemeleriyle başlayıp A Y T edebiyat, tarih, coğrafya bittiyse zaten tak tak çözüyorlar T M'ler biliyorsun deli gibi. Haftada bir onları birleştirecek şekilde işte genel A Y T denemeleri olacak şekilde devam edebilir. Son süreçte zaten tempo sıklaşacak. Hatta bence A Y T matematik, A Y T fen ya da A Y T edebiyat diye ayır, ayırmaktansa işte A Y T fizik, A Y T kimya, A Y T biyoloji, A Y T edebiyat, A Y T coğrafya, A Y T tarih diye ayırıp part part böyle çerez niyetine çözmek de mantıklı olacaktır. Çünkü A Y T biliyorsun artık yani süre sınavı değil, yani kondisyon kazanman için çok fazla Full pratik etmene gerek yok. Part part çözmen de yeterli olacaktır. Genel olarak böyle. Eğer deneme çözme temposuyla alakalı ilerleyen süreçte kafana takılan bir soru varsa aşağıya bırakabilirsin. Şimdilik benden bu kadar. Kendine iyi bak. Selamlar.